Merhaba gizem severler. Antik tarihin en büyük bilmecelerinden birini çözmeye hazır mısınız? Hadi gelin Göbeklitepe'nin gizemine ve taşların sırrına birlikte dalalım. Şöyle bir düşünün. Milattan önce 10.000 civarı. Yazının bile olmadığı bir çağda Anadolu'nun sisli tepelerinde olağanüstü bir şey oluyordu. Devasa bir taş yapı olan Göbeklitepe inşa ediliyordu. Ama bu sıradan bir tapınak değildi. İnsanlık tarihinin akışını değiştirebilecek anıtsal bir sırrın kapısıydı. Bu taşlar öylece durmuyordu. Yüksek dağların tepesinden bakıldığında yıldızlara, ayın döngülerine ve mevsim değişikliklerine işaret eden bir harita gibiydiler. Eski bir halk, gökyüzünün gizemlerini çözmek ve bilinmeyene adım atmak için bu taşları kullanıyordu. Sıra geldi Anukilere, gizemli olaylarla çevrili, benzer başka bir bölgeden gelen gizemli bir gruba. Kimdi bunlar ve neden Göbeklitepe ile bu kadar ilgiliydiler? Anukiler, yıldızları ve doğanın sırlarını araştıran eski bilginlerdi. Bazıları onları ilk gökbilimciler olarak görürken, bazıları da tanrıların elçileri olarak görüyordu. Sonra, Göbeklitepe'yi inşa edenlerin de kendileriyle aynı bilgi arayışını paylaştığına inanıyorlardı. Bu taşlar sadece yapılar değildi, göksel güçlerle bağlantılıydılar. Bilge bir Anuki, Göbeklitepe'yi ziyaret etti ve taşlardaki her sembolün kozmik olayları ve mevsimsel değişiklikleri öngördüğünü keşfetti. Ama dahası da vardı. Kayıp bir medeniyetten gelen gizli mesajlar sadece en bilge kişilerin anlayabileceği şekilde şifrelenmişti. Göbeklitepe sadece bir tapınak değildi, kadim bilgeliğin korunduğu gizli bir okuldu. Anukiler, bu bilginin insanlık için hayati önem taşıdığına, ancak yalnızca seçilmiş birkaç kişiyle paylaşılması gerektiğine inanıyordu. Zamanla bu bilginin önemini anlayanlar, Göbeklitepe'yi unutulmuş bir halkaya dönüştürdüler. Anukiler ortadan kayboldu ve taşları tarihin en büyük sırlarından birini korumak için bıraktılar. Bugün bile Göbeklitepe'nin gizemi çözülmüş değil. Belki bir gün bu taşların gerçek anlamını çözer ve gökyüzü ile insanlığı yeniden bağlarız. Göbeklitepe sadece geçmişimizin sırlarını değil, belki de geleceğimizi de barındırıyor. Meraklı kalın ve bir sonraki sefere kadar bilinmeyeni aramaya devam edin.